Selamun aleyküm can ciğer dostum. Sanma ki ben senden selamı kestim. Ozanca muhabbet etmektir kastım. Benimle hasbihal eder mi hocam?
Aleyküm selam değerli Ozan kardeşim. Şiire ara verdim, yoğundu işim. Sanma ki temelli uzun gidişim. Sen sorarsan hasbihal eder ozanım.
Malum zehir kattı deprem aşıma. Yıktı, acımadı hiç gözyaşıma. Sorarım bu gelen nedir başıma? Acı mı, dram mı, keder mi hocam?
Deprem neden oldu bilmiyorum vallaha. Gurbetçiler çok üzgün, dua eder Allah'a. Yüce Rabbim böyle acı verme bir daha. Başımıza her gelen kader ozanım.
Hemi kalitesiz beton dökmesi, hemi kolonları kesip sökmesi. Sonra binanın başa çökmesi, ihmallik değil de kader mi hocam?
Binaları yapanlar çaldıysa demiri, haram malın elbet kısa olur ömrü. Allah'ın elçileri aldı mıydı emiri, yeryüzünü virane eder ozanım.
Betondan, demirden az az çalanlar, halkın yüreğine ateş salanlar, 40 küsür bin masum canı alanlar, mümin mi, haham mı, peder mi hocam?
Kafamızda soru var, bu deprem neden? İnşallah şehittir her ölen beden. Cezasını çekmezse dünyada eden, kul hakkıyla ahirete gider ozanım.
Deprem bir ayrı, kış bir ayrı çile. Vebal alınır mı hiç bile bile? Müminin işinde yaptığı hile, hak katında hoşa gider mi hocam?
Kimi diyor suçlu ev yapan mimar, kimi diyor suçlu yasayla imar, kimi diyor çatladı ar, namus, damar. Lafı nereye çekersen gider ozanım.
Kiminin yanarken acıdan içi, kimi de kurtarma peşinde kıçı.
Herkes birbirine atıyor suçu. Suçluyum, suçum da bu der mi hocam?
İnsanlar unutsa da geçmişi, dünü, mutlaka gelecek o hesap günü. Dünyadaki makamı, şöhreti, ünü, Hakk'ın huzurunda gider ozanım.
Depremde gördük ki fırsatçılık full. %300 arttı battaniye çul. Müslümanım diyen imanlı bir kul, depremden menfaat güder mi hocam?
Bu acı günde fırsatçılık yapanlar, ağlayanın malını yağmalayıp kapanlar, depremi yaşayıp da mala tapanlar, menfaatte çıkar da güder ozanım.
Yağma yapanı da haberde gördüm. İkiye katlandı öfkem ve derdim. Depremzedelere yapılan yardım bunların elinde heder mi hocam?
Biz de çok üzgünüz, görsen burayı, yardım için bekliyor tırlar sırayı. Eğer bu deprem büktüyse rayı, yağmacıyı heder eder ozanım.
Böyle aşağılık köhne beyinler, böyle kanı bozuk nankör hainler, böyle uğursuzlar, böyle lainler vatana canını adar mı hocam?
Zina bina çoğaldı, dayanmadı fay hattı. Müslüman Müslümana kazığı attı. Şehirler, köyler, ocaklar battı. Yetimler bedelini öder ozanım.
Gönül dostum, sohbet burada son bulsa, takdir yorum son söz kullara kalsa. Cansu sorar, bu iş Alman'da olsa, sorumlu tazminat öder mi hocam? Sorumlu tazminat öder mi hocam?
Ozan Cansu Rabbim hesabı sorar. Hayati bu konuda kafayı yorar. Fay hattını döşeyen geride kırar. Olanlar bir kaza, kader ozanım. Sonucu çok acı, keder ozanım.